Haber, Rusya ordusunu bir buçuk milyona çıkartıyor. Bir buçuk milyon. Yani sürekli ordusunu da Rusya arttırıyor hocam. Kapasitesini arttırıyor, askeri kapasiteler artıyor. Ee, yine Yunan basınından aldığımız bir bilgi, Armagedon geliyor diyor. Büyük savaş.
Evet.
Armagedon, o bahsedilen savaşı da başlığına koymuş. Ee, ne zaman hocam? Bak dokuz sıfır beş. Yani iki gün önce değil mi hocam?
yirmi üç elli iki. Evet, iki gün, tam iki gün oluyor.
Güncellenmesi şey. Rusya her yıl bin dört yüz İskender balistik füzesi, ki Rusya'nın en önemli balistik füzelerinden, her yıl e, bin dört yüz İskender balistik füzesi ve binlerce mühimmat üretiyor. Avrupa'da şok etkisi yaratıyor demiş.
Şimdi az önce Trump neyin onayını vermişti? yüz yirmi beş uzun menzilli füze, bu barış müzakereleri.
Evet, doğru.
Yani şaka gibi kalıyor bunu. <laughs> Yandan devede kulak kalan bir süreç var.
bin dört yüz.
bir buçuk milyona çıkan asker sayısı ve bin dört yüz İskender balistik füzesi, binlerce mühimmat üretiyor.
<laughs> Çok fazla.
Yani hani bu, Rusya'yı bu anlamda Trump'ın bu son söylemleri, işte İngiltere Başbakanı'nın bu son söylemleri, Putin'in bu anlamdaki e, bu müzakere süreçlerine yönelik istekleri konusunda bir milimetre dahi geri adım atmasını asla sağlamaz, işe yaramayacak. İşte hep söyledik, bak söylediğim şeyleri destekleyen haberlerden bir tanesi de bu. Yani orduya bakar mısın? Yani üretilen silah kapasitesine bakar mısın? Şimdi Rusya diyor ki ben bütün Batı'yla zaten savaşıyorum.
Çok fazla.
Bu savaşta bütün Batı'yla savaşta galip gelebileceğim, daha da üstüne çıkabileceğim bir orduya, bir silah donanıma sahip sahibim ve daha da üstüne çıkacağım diyor süreç olarak baktığın zaman. Çok net ki Oreşnik füzelerini söyledik. Başlı başına sırf Oreşnik füzelerinin e, Avrupa'da, dünyada hiçbir hava savunma sisteminin onu etkisiz hale getiremediğini de ifade etmiştik çok net. Buna karşın böyle bir güç varken Rusya'da neye güvenerek bu açıklamalar yapılıyor? Halkı kandırmaya yönelik mi bu açıklamalar yapılıyor? Dünya kamuoyunu boşuna meşgul etmek adına mı bu açıklamalar yapılıyor? Ya ne kadar süredir Ukrayna üzerinden Rusya ile savaştasın. Artık hala neyin tehdidini yapıyorsun? Neyi, hangi süreci nasıl Rusya'nın aleyhine manipüle edebileceğini düşünüyorsun? Sende çocuk beynin var ya da bütün bu insanlarda hitap ettiğin, seni dinleyen çocuk, yani çocuk derken hani daha bebek, daha gelişmekte olan bir beyin mi var sanıyorsun? Hepimizin aktif bir beyni var çok şükür ki. E, o yüzden bu tehditlerin ne kadar boşa ve dünya kamuoyunu meşgul etmek adına olduğunu net bir şekilde görüyoruz.
Kesinlikle. Hocam şimdi e, son dakika gelişmeleri var.
Evet.
E, sana da geldi mi bilmiyorum.
Ee, İsrail'de bir Kanal on ikiden bir haber var.
Heh.
Hamas ile Amerika yönetimi arasında varılan e, doğrudan ve benzeri görülmemiş bir anlaşma var. Trump'ın Hamas'la Amerika arasında.
Bu dünya gündemine bomba gibi düşen.
Evet. E, yani sadece
E, şeyi değiştirebiliriz bu.